İyi akşamlar sevgili T R bir izleyicileri. Öncü Fight Club her zaman olduğu gibi yine dop dolu bir programla, dop dolu bir içerikle sizlerle. Bu akşam yine e, milli takım antrenörü arkadaşlarımız var. E, Avrupa Kickbox Şampiyonası'nın kampından ayağının tozuyla buraya geldiler. Bu akşam da yolcular Polonya'ya. E, şey Romanya? Romanya yakınmış, o zaman beraber gideriz oraya. Evet. Ben e, konuklarımı şöyle sırayla size tanıtayım. Zehra Uysal. Zehra hem sporcu kişiliğiyle hem antrenör kişiliğiyle hem de e, milli takıma sporcu vermiş e, bir anne e, olarak burada. E, kendisinin dışında bir de e, güzel bir kızı var milli takımda şimdi. İnşallah o da bu akşam Romanya'ya yolcu. Evet. Zehra, hoş geldin programa.
İnşallah hocam. Hoş bulduk hocam. Sağ olasın.
E, seninle bu ikinci, üçüncü mü oldu?
Üçüncü. Daha önce de veteranlar şampiyonası için ben hani sporcu olarak veteranlara girmiştim.
Evet. Sen de rakipsiz olanlardan benim gibi.
O rakipsiz şampiyon olmuştum.
<laughs> Evet, hoş geldin programa.
Teşekkür ederim hocam.
Sen de Ankara'daydın.
Evet, Ankara'daydım. Yani hem kızıma motive için gittim. Görmek istedim. Oradaki tüm sporculara dua ediyoruz. İnşallah başarıyla dönecekler, gidecekler.
Evet, hoş geldin sen. Evet, Cengiz Punk, kickbox hem profesyonel olarak tanıdığımız ekranlardan uzun yıllar sevgili Tarık Solak'la, bu arada Tarık Solak burada.
Hoş geldin, hoş geldin.
<laughs> Sevgili dostum, dün beraberdik sevgili Tarık Solak'la.
Görmedim ben, kamptaydım.
Tarık Solak'la hem ekranlardan Tarık Solak'ın organizasyonlarının en önemli ayağıydı benim açımdan Hamit Akyüz'le beraber. Sevgili dostum Hamit Akyüz'le beraber işin perde arkasında e, işi yürüten dostlarımızdı. Buradan Tarık Solak'a da selamlar olsun. Bizleri izliyor olabilir şu an Türkiye'de. E, Cengiz Hocam, sen de hoş geldin. Aynı zamanda kickbox milli takım antrenörü, kamptan ayağın tozuyla geldiler buraya.
Evet, iyi akşamlar diliyorum Nusret Hocam. Yine e, büyük bir hizmet veriyorsun spor camiasına, kickboks camiasına.
E, gerçekten seni takdir etmek lazım. Biz e, kamp dönemini bitirdik. Bugün buraya geldik. Kısmetse e, yarın da Romanya'da olacağız inşallah. E, orada da Avrupa Şampiyonası'nda e, gençlerimiz, e, sporcularımız en iyi şekilde Türkiye'yi temsil edecekler. İyi akşamlar diliyorum bütün seyircilerimize, dinleyicilerimize.
Teşekkür ederim hocam. Ee, konuşacak çok şey var bu akşam. Zamanımız ne kadar yeterse o kadar değineceğiz konulara. Evet, Bahattin Üçtepe. Bahattin, e, sen ilk defa geliyorsun buraya. Az önce Bahattin'e dedim ki Bahattin, Kickbox Federasyonu'nun basın kurulundasın dedim. Ee, kaç yıldır program yapıyoruz, <laughs> kapımızı çalmadın.
Evet.
Ki Bahattin'i severim.
Kısmet.
Aynı mahallede oturuyoruz kendisiyle. Bahattin, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ee, başlangıcı böyle başlamış olalım o zaman. Sürekli olsun istiyorum.
İnşallah.
Sürekli diyalog halinde paylaşalım, paslaşalım istiyorum.
Tabii aslında sen bize bu konuda haberlerle gelebilirsin.
Aslında evet.
Her zaman kapımız sana açık.
Çok teşekkür ederim. Ee, yayında sürekliliktir önemli olan.
Evet.
Bu da sizde var. Ee, biz de bundan sonra sizinle beraber paslaşacağız, paylaşacağız inşallah.
İnşallah. Valla bizler Allah razı olsun.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
Ee, Bahattin, işte elimizden geldiği kadar yaklaşık üç üç buçuk yıldır T R bir T V ekranlarında e, valla kimsenin desteğini de almadan bu şekilde gidiyoruz. Kendi arkadaşlarımın e, olaya olumlu bakması bana yetiyor. Yani bu işin götürmesine yetiyor. E, T R bir
Yok, kapınızı çalmamış olsak da ben e, takip ediyorum. E, programlarınızı takip ediyorum.
olsun, beraberiz seninle her zaman.
Çok değerli, çok başarılı programlarınız var. E, devamını diliyorum. Bundan sonra daha sıkı bir diyalog halinde olmayı isterim.
Evet, teşekkür ediyorum. İnşallah, inşallah. Zaten e, programımız e, kendi spor camiamızla ilgili. Yani belki Türkiye'de bir ilk futbolun dışında e, amatör sporların da, amatör derken bizim sporun profesyonel yönleri de var.
Evet, çok önemli.
Birazdan Cengiz Hoca ile onu da konuşacağız. Son zamanlarda ciddi organizasyon da yok. Bunun nedenini de belki birazdan e, konuşacağız.
Evet.
Notlarım arasında var. E, Bahattin, kendi e, imkanlarımızla ve T R bir T V Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hakan Çeray'ın da büyük desteğiyle teşekkür ediyorum kendisine. E, abimiz, dostumuz bize e, kapılarını açtılar yaklaşık üç buçuk yıldır. E, arkadaşlarımızla bu işi bu, bu şekilde götürmeye çalışıyoruz. Sevgili izleyiciler, birazdan Özcan Çakmakçı e, kardeşimiz de burada olacak. E, milli takım antrenörü, milli sporcu, aynı zamanda e, benimle beraber de <laughs> e, İrlanda'da iki bin yılında beraber dövüşmüştük. O yüzden bana böyle yapıyor, milli takım arkadaşım diyor. Hmm. Ee, Özcan'ı severim. Özcan, şurada oturuyorsun, burayı bulamıyorsun. Yani artık diyecek bir şey yok yani İstanbul trafiği. Ben de Küçükçekmece'den buraya bir saatte geldim.
Evet, trafik çok sıkıntı.
Ee, evet, trafik trafik çok yoğun. Bu trafik içinde Cengiz Hocam, bizim de trafiğimiz karışık. Ee, her hafta bir yerdeyiz. Gerçi iki üç haftadır e, İstanbul'dayız. Ama e, herhalde Özcan geldi. Birazdan onu da alacağız.
Geldi geldi.
iki üç haftadır İstanbul'dayız. Böyle stüdyo programlarıyla e, çok güzel oldu. Çok güzel mailler, mesajlar aldık. E, spor camiasının, spor severlerin e, sorunlarını burada masaya yatırdık. E, gerekli mercilere ulaştırmaya çalıştık. Sorunlara ulaştırdık. Yine e, her zaman olduğu gibi bizlere önümüzdeki hafta itibariyle e, telefon Bu bizim yetmiş dokuz yetmiş dokuz muydu? Evet, S M S e, hattımızla bizlere Türkiye'nin, dünyanın neresinden olursanız olun, e, sporla alakalı olsun, e, spor içeren hangi konuyla alakalı olursa olsun bizlere bu mesaj hattımızdan program esnasında, program sonrasında e, yazıp yollayabilirsiniz. Bizler de burada konuklarımızla e, onlara hem cevap vereceğiz, hem isimlerinizde burada yazmış olduğunuz mesajları okuyacağız. E, önümüzdeki hafta itibariyle böyle de bir, Allah nasip ederse böyle bir hizmete de gireceğiz. Ve bu mesajları gerekli mercilere de, gerek yerel yönetimlere, gerek e, spor il müdürlüğüne, spor il müdürlüklerine, bütün Türkiye'deki e, spor gençlik hizmetleri spor il müdürlerimize ve e, yetkili bakanlıklara elimizden geldiği kadar spor camiasının, tüm amatör spor camiasının e, dili, gözü, sesi olmaya çalışacağız e, inşallah. Tabii ki yine camianın, e, spor camiasının, sporcu ailelerin bu sporlardan e, beklentilerini veya e, yani olmamış işlerini, her şeyini bizlere e, duygularını, bizlerle ilgili beğenilerini, eleştirilerini bizlere yazarlar. Bizler de burada inşallah e, cevaplarız. Cengiz Hoca, trafik dedim de yani bizler de yoğun bir tempo içerisindeyiz. Sen de arka arkaya git gel, e, spora çok zaman ayırıyorsun.
Evet.
E, nasıl değiyor mu hocam?
Şimdi tabii spor...
Vallahi bundan sonra artık bunu soracağım. Yani e, ben otuz yılımı verdim sağa sola gitmekten.
Evet. <laughs> Evet.
Yani şimdiki arkadaşlarımıza artık bunu söylüyoruz yani değiyor mu? Geçen gün demiştim, ne yaptın Hasan, kırk beş gündür yollardasın, mahvoldum dedi. <laughs>
Evet. Şimdi hocam tabii spor öncelikle fedakarlık isteyen bir uğraş, bir hobi olması lazım. Yüreğinde bunu hissetmen lazım. Yoksa bu spor e, e, kolay kolay herkesin yapabileceği bir şey değil.
Yönetici kadrosu daha zor değil mi? Yani oradan gelmişsen yani. Bir de o işi biliyorsan.
Elbette. Şimdi düşünün, e, biz kamptaydık, kamptan çıktık. E, bugün buradayız. Yarın sabahleyin de tekrar Romanya'ya uçacağız. Orada inşallah hayırlısıyla iyi mücadele edilecek.
Bu arada Özcan Çakmakçı geldi. Özcan da yerini alalım. Ee, hocam ben Özcan'a da bir hoş geldin diyeyim. Ondan sonra sen kaldığın yerden devam.
Tabii.
Özcan sen de hoş geldin programa.
Hoş bulduk Nusret Hocam.
Ya şurada beş yüz metre ileridesin Sultan Çiftliği'nde.
Hocam vallahi ne desen haklısın ama müthiş bir trafik vardı.
<laughs>
Yani hiç hesaplamadığımız bir şey çıktı. Ben hem ekranı başındaki insanlardan hem de sizden özür diliyorum.
Estağfurullah. Sen benim canım dostumsun.
Programımız da hayırlı olsun.
Hoş geldin programa.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, Özcan vefalıdır. Camianın birçoğu vefasız olsa bile Özcan'ı severim. Haftada bir, on günde bir de olsa yani görüşemesek de telefon açar, hal hatır sorar.
Allah razı olsun. Açarım.
Ben severim Özcan'ı.
Sen bizim için çok kıymetlisin, çok özelsin.
Sağ ol. Sen de öyle. Senin yansıman var Özcan. Seni gördüm şimdi iki bin yıllarına gittik.
Allah razı olsun.
Birazdan onu konuşacağız seninle. Evet hocam.
İnşallah konuşuruz. <clears throat>
Ee, şimdi tabii e, genel olarak Spor fedakarlık isteyen bir iş.
Kaldığımız yerden devam edelim.
Yani hiç kimse bunu bir karşılık, bir menfaat olarak bekleyerek yapmak isterse bir şey elde edemez. Yani e, ben karşılığında bunu alacağım diyerek bu işi yapmaya kalkarsanız yanılırsınız.
Ama belli bir, zam- bir zaman sonra artık imkanlara dönüşüyor.
Tamamen.
Yani mecburen bu işten bir şey beklemen lazım yani.
Şimdi tabii ki e, sadece ve sadece yani bir şey beklemeden de bu iş yapılmaz. Çünkü hayat bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Bir takım beklentileriniz de oluyor. Ama zamanla e, bazı taşlar yerine oturuyor. Oturdukça da insanlar beklentilerinin karşılıklarını görebiliyorlar.
Evet.
Yani harcadıkları emeklerinin, alın terinin karşılığını görebiliyorlar tabii.
Ama Cengiz Hocam e, en büyük mutluluk da şu oluyor. E, Özcan da bilecek. Ben Özcan'ın da e, milli takımda hocalığını yaptım yıllarca. Ne kadar beraber milli olmuşsak da zamanında e, beraber çok ülke dolaştık Özcan'la. E, bizim için yani sen de aynı sınıfta olarak düşünelim. Şimdi onlar biraz daha genç takımı, milli takım antrenörü arkadaşlarımız ama onlar da eski milli sporcularımız. Şimdi şöyle düşünelim. Onların kürsüye çıkmasını gördükçe maddiyatı unutuyoruz değil mi?
Ya zaten insanı mutlu eden o.
Yani aman kürsüde olsunlar da evet.
Bir anda unutuyorsun. Yani verdiklerini bir kenara atıyorsun. Sonra onları hiç düşünmüyorsun.
Bu duygu başka hiçbir yerde yok.
Neden? E işte yani bu o insanın yüreğinde olan bir şey.
İnanın ki başka sporlarda yok.
Herkes de olmaz. Herkes, bütün spor dallarında da olmaz. Çünkü menfaatinizi öne alırsanız bu spor dalında hem spora zarar verirsiniz hem de bu hisleri yaşayamazsınız. Yani kürsüye çıktığı zaman onu hissetmezsiniz. Ama menfaatleriniz ikinci planda gelirse yürekten yaptığınız için o sporcunun çıkıp da birincilik alması, bayrağı gönlere çektirmesi, İstiklal Marşı'nın okunması tabii ki e, insanı en mutlu eden şey oluyor. Dolayısıyla e, bizim de zaten idealimiz, mesela bugün biz e, milli takım kampından geldik. Ayrıca ben özellikle e, bir şey istiyorum Nusret Hocam. Burada imkan varken oradaki antrenör arkadaşlarımı hem isim olarak e, beyan edip hem de onlara emekleri karşılığında teşekkür ederim.
Tabii. Her zaman liste istedim işte az önce Bahattin'di. Bahattin bundan sonra bizim programla ilgili bu tür konulara da bize yardımcı olabilirsin.
Ya, listeyi de Bahattin'den
Vallahi
Her zaman
aldım.
yanımızda olursun her zaman zamanın olduğu sürece.
ben her zaman ben her zaman varım.
Gerçekten seni programda da yanımda görmek isterim yani.
Ee, her zaman e, varım.
Ben bunu her zaman yapıyorum. Ne kadar bizi satan çekirgelerimiz varsa da böyle kendilerini bir şey sanıp da orada burada bir şeyler yapmaya çalışan, ben yine de her zaman Cengiz Hoca işte benim yirmi yirmi beş senelik dostumdur. Benim kişiliğimi, karakterimi çok iyi bilirler. Kendim yaklaşık iki yüzün üstünde program yaptım ve her seferinde dostlarımın ismini söylemekten gurur duydum. Onları onore etmekten gurur duydum. Birileri gibi programı izlemiyormuş süsü vermedim veya e, bir iki dakika aram verelim diyoruz. Bir teknik bir... Sevgili izleyiciler, iki dakika aradan sonra tekrar sizlerleyiz.